Gittin, ardında bir sessizlik kaldı, Sokak lambası bile yanmadı bu gece. Bir cigara yaktım, dumanı seni anlattı, Yüreğimde kaldın, sözde değil, gerçekte. Yüreğimde kaldın, silinmez iz gibi, Gözlerimde kaldın, hiç bitmeyen bir gibi. Ne yolum var sana, ne umutla sabahım, Kendimle kavgalıyım, sensiz her adımda. Yüreğimde kaldın, silinmez iz gibi, Gözlerimde kaldın, hiç bitmeyen bir gibi. Ne yolum var sana, ne umutla sabahım, Kendimle kavgalıyım, sensiz her adımda. Eski bir şarkı çaldı, adı sendi sanki, Her notasına gizlenmiş bir parça hasretin. Ben seni beklerken, şehir büyüdü yalnız, Bir çocuk ağladı, sesinde senin ismin. Yüreğimde kaldın, silinmez iz gibi, Gözlerimde kaldın, hiç bitmeyen bir sır gibi. Ne yolum var sana, ne umutla sabahım, Kendimle kavgalıyım, sensiz her adımda. Yüreğimde kaldın, silinmez iz gibi, Gözlerimde kaldın, hiç bitmeyen bir gibi. Ne yolum var sana, ne umutla sabahım, Kendimle kavgalıyım, sensiz her adımda. Belki bir gün dönersin, rüzgârla birlikte, Bir fotoğraf gibi düşersin yüreğime. Yüreğimde kaldın, silinmez iz gibi, Gözlerimde kaldın, ömürlük bir hüzün gibi. Yüreğimde kaldın, silinmez iz gibi, Gözlerimde kaldın, hiç bitmeyen gibi. Ne yolum var sana, ne umutla sabahım, Kendimle kavgalıyım, sensiz her adım.